Caner Taslaman'da kal- kalmıştık. Caner Hocam, sizinle bir izleyici de sormuş, onu birazdan söylerim, sorarım. Kur'an Kur'an-ı Kerim'le evrim teorisi çelişmez. Ama Kur'an'dan da bir evrim teorisi çıkmaz dediniz. Hatta o kadar iddialıyım ki bana da soru gönderebilir.
Kur'an burada dedik, istedikleri ayeti söylesinler, cevabı vermeye hazırım.
Evet. Peki bir soru alalım. Ali, Ali İmran suresi elli dokuzu açıklayabilir mi diyor izleyicimiz.
Haydi bakalım. Şey mi diyor bu? Adem'in durumu İsa'nın durumu gibidir ayeti mi?
O mu bilmiyorum ben.
Bakalım hangisiydi ya. Açar bakarız ya.
Ali İmran suresi elli dokuzu açıklayabilir mi diyor.
Evet. O, onu anlatayım. Ondan e, şimdi burada diyor ki e, İsa'nın e, misali Allah'ın indinde Adem'in yaratılış durumu gibidir.
Ne söylüyor peki Ali İmran suresi?
Topraktan yarattı ona ol dedi ve oluverdi. O zaman istiyorsan ben bu süreç ol dedi oluverdi ve bu ayet hepsini bir arada anlatayım. Süreç demiştik. Onu
Aslında evrim, evrim teorisinin kendisini anlatmak lazım ama buradan sizler o
evrim teorisini tabii
evrim teorisi nedir?
onu Mustafa Hocam biyolog olarak anlatır hazır buradayken ben istiyorsanız buradan devam edeyim.
Ama siz devam edin tabii ki. Buyurun.
Şimdi şunu yakalamak lazım. Bu ayete de cevap vereceğim sonunda ama Kur'an'ın boyunca ki bu eski ayet ve yeni ayet için de geçerlidir. Anlatılan yaratılışların aşağı yukarı büyük bir kısmı, hepsi mi diyor, orada bir bazı mucizelerle ilgili bir felsefi tartışma var din için, onu bir kenara bırakıyorum ama yüzde doksan dokuzu diyebiliriz. Hı hı. Süreçle yaratılmadır. Şimdi bir Müslümana şöyle bir soru sorun. Allah ilk insanın yaratıcısı mı yoksa bütün insanların yaratıcısı mı? Veya bir Hristiyan Yahudi, hepsi ne der? Hepimizin yaratıcısı. E fakat hepimizin annesi babası var. Annesi babası bir araya geldi. Hepimiz annesi karnında dokuz ay civarında taşıdı. Hepimizin bir çocukluk evresi var. Bunlar bir süreç. Eğer ki şimdi bir Müslüman bir süreçle reddetmeye giden bir şekilde evrimi reddederse, bakın buradaki reddeden burası için demiyorum ama o tarz bir mantıktan dolayı, yani Allah bir şey yaratıyorsa yine pat diye yaratması lazımdır derse, o zaman kendisinin yaratılışını nasıl Allah'tan olduğunu izah edecek gibi bir duruma düşer.
Siz nasıl izah ediyorsunuz?
Neyi?
Özür dilerim, araya girdim.
İşte tabii yani sorun tamam.
Yok, hangisini yok? Ben şimdi şöyle, ben şunu anlatayım.
Her taraftan soru kabul edebilirim dedi ama tabii bu.
İslam'ın temel,
Siz bizlerin yaratılışınız nasıl süreçle açıklıyorsunuz?
şimdi bizim,
Bizlerin, Adem Aleyhisselam'ın değil, bizlerin.
bizlerin işte hepimizi, şimdi bana göre Allah bütün sistemin planlayıcısı. Ve buradaki süreçle yaratılış da Allah'ın yaratılışı, yaratmasına aykırı değil. Mesela diyelim ki herhangi birimizin işte çocuğu olunca elhamdülillah Allah çocuk ver diyoruz. Bu ama arada bir nedensel bir süreç var. Anne babanın bir araya gelmesi var, çocuğun doğması var. Şimdi bir şeyde nedensel süreç olmasını demek ki biz bir İslam inancı açısından Allah'ın yaratmasına aykırı görmüyoruz. Eğer ki nedensel süreçler İslam'da Allah'ın yaratmasına aykırı değilse, ilk insan, ilk kedi, ilk maymun, ilk fare, ilk bakteri, ilk dünya, evren kökeni için Bir nedensel süreç tarif edilirse İslam'ın hangi ayetine neye atıf yaparak buna itiraz edeceğiz demek lazım. Mesela Kur'an ayetlerine bakalım. Kur'an ayetinde Allah şöyle der mesela, tohumu bitiren Allah'tır diye geçer. Allah size sütü içirmektedir diye geçer. Sütü Allah içirmektedir derken ineğin otunu Allah kendi eliyle veriyor, ineği sağan haşa Allah'tır anlamında değil. Orada bir süreç var. Fakat zaten bütün sürecin yaratıcısı Allah. O bütün Allah'ın planının neticesi olduğu kabul edildiği içindir ki bir Müslüman süt içtiğinde elhamdülillah der. Eğer ki bir süreçle yaratmayı reddedersek, Allah'ın yaratmalarının çoğunu süreçle olduğunu reddedersek, bir yemek yerken Müslümanın elhamdülillah demesinin mantıksız olduğunu kabul ederiz. Kendimizi Allah'ın yarattığını mantıksız olduğu şeye geliriz. Ee, bunu tabii ki yani bizim genel gözlediğimiz yaratmalar süreçli oluyorsa ve süreçle yaratma Allah'ın yaratmasına aykırı değilse, buradaki çok basit soru şu. İlk insanla ilgili veya ilk herhangi bir canlı türüyle ilgili de bir süreç mevzu bahisse bu niye Allah'ın yaratmasına aykırıdır? Bunu sormak lazım. Ve hangi Kur'an ayetine göre bunu söyleyeceğiz? Bana göre hiç buna benzer bir ayet yok. Buna karşı denilen şeylerden birisi deniyor ki Allah çamurdan yaratmayı söyledi.
Evet.
Ben de burada hemen şunu diyorum ki bazen toprak der Kur'an, bazen su der, bazen çamur diye buna atıf yapar.
Bu evrim teorisinin e, anlatımına aykırı mıdır?
Bence hiç aykırı değil.
Çamurdan e, yaratıldığı geçiyor.
Çünkü dikkat edin, burada Kur'an Adem'le ilişkili olarak bir kere toprak kelimesini kullanır. Dört defa hepimiz için kullanır. Yani Kur'an aslında ilk insanı bir tek çamurdan yarattım demiyor. Allah sizi çamurdan yarattı diye ayette ısrarla geçiyor. Çok basit aslında bunun mantığı. Çok komplike bir şeye gitmeye gerek yok. Nedir buradan? Biz mesela ıhlamur içiyoruz. Tamam. Sağ olsun Habertürk cömert davranmış, ıhlamur vermiş. Daha da cömert davranabilir bir dahaki sefere. <laughs> Ama şimdi ıhlamur nedir diye sorabiliriz.
Peki davranalım o zaman.
Veyahut da diyelim ıhlamurun yanında biraz olay anlaşılsın diye diyelim bir de burada bir hamburger de verse mesela, belki bir dahaki sefere verir. Nedir ıhlamurlu hamburger? Ihlamur dediğimiz şey bir bitki. Toprağa ekiyoruz. Ihlamur bitkisi ağacı toprak ve suyu kökleriyle çekiyor. Toprak ve suyu, ki toprak ve su nedir? Çamur. Çamuru değişime uğratıyor. Kendi gövdesinde ıhlamur oluyor. Artı hamburgerde diyelim tavuklar veyahut da artık hamburger neden yapılıyorsa koyunlar gelip de bitkiler, ıhlamur, salatalık, domates gibi yiyorlar. Kendi vücudunda onları değişime uğratıyorlar. Bizim koyun tavuk dediğimiz şey oluyor. Biz şu anda ıhlamur içtiğimizde, o hamburgeri vermediğiniz hayali yediğimizde ne oluyor? Aslında toprak ve suyun değişime uğramalarını yiyoruz ve değişime uğruyoruz. Biyolojinin bize söylediğine göre bir dakikada üç yüz milyon tane hücremiz yenileniyor. Bakın üç yüz milyon hücre bir dakikada yenileniyor. Hı hı. Ve o bir nereden geliyor bunlar? Havadan mı geliyor hücre? Aslında hücrelerimiz bizim hepsi çamurdan geliyor. Çamur bitkisel ve hayvansal ürünlere de dönüşüyor. Onlar da bize dönüşüyor. Böyle düşündüğümüz zaman biz her an çamurdan oluşuyoruz. Şimdi ayeti, çünkü ayetin ifadesi bütün insanlara yönelik. Sizi çamurdan yarattı şeklinde yönelik. Hı hı. Bu şekilde aldığımızda çamurdan yaratılışı bir Süreçsiz yaratma olarak anlamak için bir sebep yok. Bir de deminki ayette de geçiyor. Bazı Kur'an'da ifadeler var. Ol deyince olur. Bazı çevirilere de yanlış girmiş. O ol deyince hemen olur. Orada hemen diye bir Arapça kelime yok. F edatı orada. Devamlılık ifade eder. Kur'an'da birçok yerde o F edatının geçtiği yerde hı hı. süreçler de kastedilir. Mesela evrenin oluşmasında da geçer. Birçok yerde de geçer. Kur'an'da yüzlerce yerde geçer. E, burada hemen diye bir kelime yok. E, o yüzden yani ol deyince olur. Mesela Allah evren içinde ol deyince olur diyor. Sonra altı dönemden yaratıldığını evrenin bahsediyor. E bakın yani evren de bir saniyede çıktı diye bugün bir şey iddia etmiyoruz. Bugün birçok dindar Big Bang teorisiyle mesela evrim teorisi arasında sorun görmüyor. Jeoloji mesela Big Bang teorisine göre on üç virgül sekiz milyar yıl önce evren oluştu. Jeolojiye göre dört buçuk milyar yıl önce dünyamız oluştu. Dünyanın da bir evrimi var. üç virgül dokuz milyar...
Peki Ebu Bekir Bey de bunların hangisine inanacağımızı söylüyor. Ne dersiniz oradaki teze?
Hayır, o, bakın onu ama bakın o, onlar biyolojiyle ilgili bir şey. Ben benim burada anlatmaya çalıştığım şey şu. Evrim teorisi yanlış olsa bile İslam'la çelişmez. Doğru olsa da çelişmez. Ebu Bekir Bey orada evrim teorisinin güvenilmez bir teori olduğuna ilgili delil vermeye çalıştı. Benim anlatmaya çalıştığım başka bir şey. Bu ikisini bence ayırt edersek hı hı. daha sağlıklı gider. Ama Dobzhansky'nin söylediği bir şey yine de ona cevap vermek için söyleyebilirim. Dobzhansky şunu söyler. Der ki yani evrim teorisinin içinde biyolojide birçok şeyin tartışmalı olduğunu bütün biyologlar bilir evrim teorisiyle ilgili. Fakat anti evrimci evrimin her şeyinin yanlış olduğunu zanneder, buradan hareketle eder. Biyoloji e, fizikten daha komplike maddeyle uğraşır. Fizik daha temel şeylerle uğraşır. O yüzden fiziğin matematiksel yasaları vardır ve fizikte tarihe nüfuz çok daha kolaydır. Mesela biz evrenin ilk birkaç dakikası hakkında konuşabiliyoruz. Yani Higgs parçacığının nasıl devreye girdiğiyle ilgili modeller kurabiliyoruz. Şey biliyoruz. Niye? Çünkü fizik alanı daha matematikseldir. Biyolojide popülasyon genetiğinde e, matematik kullanılsa da e, matematik bu fizikteki anlamda, yasa anlamında kullanılmaz. Ernst Mayr de dikkat çeker. Yani fizikteki şeyden, biyolojiden beklememek lazım. Şimdi daha komplike şeylerle uğraştığı için biyoloji ve e, matematiksel yasaları olmadığı için biyolojinin fizikteki kadar nüfus gücü kolay bir şey değildir.
Peki.
O yüzden biyolojide sık sık tarihler değişir, kökenler değişir, soy ağacındaki yerler değişir. Yani aşağı yukarı diyeyim evrim teorisinin belki üç dört tane ana unsuru vardır. Bir tane ana unsuru ortak soydur. Yani ortak soydan canlıların dallanarak geldiği geçer. Genelde bir hücreli kabul eder birçok kimse. Kimisi birkaç tane hücre kabul eder ama yani genelde herkes şu anda bir hücreli kabul ediyor oradan dallandığını. Bir de evrimin mekanizmalarının ne olduğu vardır tartışması. Bir de soy ağacının nasıl çizileceği vardır. Şimdi birincisinde bütün evrim teorisini savunanlar, evrim teorisinin iyi bir teori olduğunu düşünenler hemfikirdir. Fakat evrimin mekanizmalarının ne olduğu ne oranda Mesela ne diyelim? Mutasyonla doğal seleksiyonun hangisinin ne kadar etkili olduğu gibi bir tartışma. Veyahut da soy ağacında tam neyin nereye bağlanacağı şekildeki tartışmalarda evet evrim teorisinde birçok tartışma vardır ama bu evrim teorisinden daha iyi bir teori olmadığı sürece evrim teorisinin öğretilmesini veya evrim teorisini ciddiye almayı bir kenara bıraktıracak bir unsur değildir. Bu çünkü canlılar dünyası çok çeşitli ve canlı organizmalar çok kompleks.
Peki.
Birkaç milyon tane canlı türüyle karşı karşıyayız. Yani biyolojinin içinde bir tartışmanın olması değildir bence bir teoriyi gözden düşürecek. Bir teoriyi bence gözden düşürecek şey onun alternatifi daha iyi bir teori ortaya koyma becerisi göstermeniz.
Şu anda o teoride olmadığına göre diyorsunuz.
Ha bence olmadığı için yoktur. Yoksa hocamın dediği gibi unsurlar tam, çünkü oradaki bazı şeyler canlılarla ilgili değil, detayına girmek istemiyorum onların. Yani homolardan homo sapiens'e geçişle ilgili orada ara aşamalar var. Homo erectus var, Australopithecus var. O rakamların bir, her biri onlarla ilgili ayrı rakamlarla alakalı ama bu kısım bununla alakalı bir şey. Şimdi bir de şunu söyleyeyim, başka bir şeye daha dikkat edin. Birçok kimse burada maymun işine kıllanıyor. O açıkça söyleyeyim.
Evet.
Veya diğer canlılarda. Biz şu anda deminki anlattığım şeye geçelim. Biz şu anda hayali hamburgerimizi yedik. Koyundan oluştu dedik. Ihlamur, salatalık, domates yedik. Biz şu anda biyolojinin bize söylediğine göre şu an domatesin, ıhlamurun, e, ineğin, tavuğun değişime uğramasıyız. Seyircilerimize şu andan soruyorum. Her zaman da bu soruyu soruyorum. Şu anda tavuğun değişime uğraması olmaktan rahatsız olan var mı aranızda? Şimdi biyolojinin bize söylediği, biz şu anda her saniye, bugün tavuk yiyenler, tavuk yemeyip inek yiyenler ineğin değişime uğraması. Yok ben inek olmak istemiyorum dese de yemesin o zaman inek eti. Ne olacak yani?
Sosyal, sosyal medyada da şöyle bir şey var, diyor ki eğer o maymun değil aslan olsaydı sorun ol <laughs> olmazdı <laughs> diye yaratıcı arkadaşlarımız.
Evet. Hayır, o, yani şunu diyorum. Şu anda biz tavuğun değişime uğraması olmaktan rahatsız olmuyorsak her saniye üç yüz milyon hücremiz tavuk ya. Tavuk, salatalık. Yani biz şu anda bunlardan e, değişme olması, değişime uğramasından rahatsızlık duymuyorsak tarihin eski dönemlerinde maymunla, sincapla, kediyle bir e, soy ağacında akrabalığımızın olmasında bence en ufacık bir rahatsızlık hissetmememiz gerekiyor. Ve bunun böyle olması nasıl ki bizi şu anda tavuktan değişmemiz Allah'ın bizi yarattığıyla çelişkili değilse, tarihsel bir süreçte de hı hı.
Peki.
bu şekildeki bir e, soy ilişkilerinin olması Allah'ın yaratmasıyla en ufacık bir e, çelişkisi yoktur. Buradaki süreçle yaratmanın altını çiziyorum. Burada birçok kimseye rica ediyorum. Birazcık bunun üzerine düşünsünler. Mesela Kur'an'da şöyle bir ifade geçiyor Zekeriya için. Hazreti Zekeriya için. Diyor ki seni hiçten yarattığım kulum Zekeriya. Bak. Bir de Adem için bile böyle bir ifade geçmez. Seni hiçten yarattım diye. Zekeriya için geçer. Zekeriya'nın, Hazreti Zekeriya'nın annesi babası olmadığını düşünen İslam aleminde bir kişi bile olmuş mu? Olmamış. Buradaki kasıt nedir? Zekeriya diye bir insan olmadan bir süreç var. Sonra Zekeriya ortaya çıkıyor, hiçten yarattı. Yani kasıt budur. Şimdi Allah hiçten yarattım Zekeriya dendiğinde bile biz bir süreçsiz ortaya çıkmasını düşünmüyorsak, Adem'le ilgili böyle bir şey yokken, Neden Adem'in veya herhangi bir canlı türünün hiç başlangıcında canlı türüyle bağlantısı olmadan ortaya çıkması zorundayız diyelim. Şimdi biz ne yaptık buradan bana göre? Yani neyi anlattık? Önemli şey. Yani sürecin İslam açısından sorun olmadığını anlattık.
Onu da söyleyin, tamam.
Hı hı. Çamurdan yaratmanın Kur'an'dan nasıl olabileceğini anlattık. Hayvanlarla akrabalık bağı kurmasında niye sorun olmadığını anlattık. Yani aslında çok fazla şey anlattık. Hı hı. Bir de deminki ayeti anlattık. Deminki ayeti dinle, e, okuyanlar ona da ona da ona da dikkatli baksınlar.
O izleyicinin sorusuna da biraz yanıt verdiniz ama tabii tam yanıtı alalım.
Ayette diyor ki İsa'nın durumu Adem'in durumu gibidir diyor. Ona topraktan yarattı, ol dedi, oldu. Şimdi burada ayetin öncesini okurlarsa Ali İmran suresini ve sonrasını Hristiyanlarla ilgili ayetler aşağıya kadar geliyor. Yani ayet aşağı yukarı şöyle bir şey diyor dikkatli okursanız. Çünkü Hristiyanların en önemli İslam'la çelişkili iddiası nedir? Hazreti İsa'ya tanrısal bir kişilik atfetmeleridir. Kur'an'ın da söylediği şey, İsa'nın durumu Adem nereden yaratıldıysa, onun ham maddesi neyse ki Kur'an'da Adem kelimesi birçok müfessir insan türü anlamında da kullanıldığını söylemiştir ama Adem olarak alsak da önemli değil.
Evet.
Ee, Adem neyden yaratıldıysa, ham maddesi neyse İsa'nın da ham maddesi. Siz İsa'ya tanrısal öz atfediyorsunuz. Tanrısal cevher atfediyorsunuz. Oysa İsa'nın ham maddesi hı hı. topraktır. Onu da topraktan yarattı diğer insanlar gibi. Yani burada ayet aslında İsa'ya tanrılık atfeden Hristiyanlarla ilgili bir anlatım varken İsa'nın da Adem gibi topraktan oluşan bir ham maddesi olduğunu söyleyip Hazreti İsa'ya tanrısallık atfetmenin yanlışlığına dikkat çekiyor. Ki bu ayeti bir benzerlik, anne baba ile ilgili bir benzerlik üzerinden düşünsek ki öyle bir şey geçmiyor ayette. Ona bakarsak Hazreti İsa dokuz ay anne karnına taşındı. Annesinin sancıları bile Kur'an'da anlatılıyor. E o zaman Adem'in annesi neydi diye sormamız lazım. Yani babalık üzerinden benzerlik Kur'an'a da adam der ki o zaman sen de Adem'in annesini göster. Annemi de anne e, onun annesi de hı hı. onu dokuz ay karnında taşıdı mı, doğum sancıları çekti mi Kur'an'da anlatıldığı gibi der. Yani buradaki benzetme yanlış bir benzetme olmanın ötesinde Hazreti İsa da bir nedensel süreçle oluştuğu için tersine Adem'in de nedensel bir süreçle oluştuğu için bile birisi bunu tam tersine delil olarak kullanmaya kalkabilir.
Peki.
Ha diğer eleştirilere de hazırız.
Ama onlara da soracağım.
Bundan sonra gelirse söylesinler. Evet.